Evet, bir telefon bağlantımız varmış.
Tabii.
Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
Böyle teşekkür ederim.
Adnan Kiriş, Aksaray'dan arıyorsunuz. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hemen sorunuzu yönlendirebilirsiniz doktorumuza. Buyurun.
Ee, hocama bir sorum olacaktı.
Tabii.
Buyurun Adnan Bey.
Ee, hocam, bende boğaz rahatsızlığım var.
Evet.
Alo.
Ee, Adnan Bey, televizyonumuzun sesini kısalım.
Duyuyorum ben sizi.
Siz şimdi kendinizi duyuyorsunuz, o yüzden bizi duymanız zorlaşır.
Evet. Ee, telefonun ses, e, televizyonun sesi kapalı da ben altı yedi aydan beri boğaz rahatsızlığı çekiyorum. Ee, bu sürekli doktora gidiyorum, ben bundan bir netice alamadım. Ee, kulak burun boğazı da gözüktüm. İkinci dildiğim, dilciğimde benim iltihaplama oluyor. Ee, ufak bir nokta şöyle, aşırı derecede değil yalnız.
İk, ikinci
Verilen haplar tedavi etmiyor hocam beni.
Adnan Bey, ikinci sorunuzu anlayamadım. Tekrar edebilir misiniz?
Benim ikinci dilciğimde hocam iltihaplama oluyor sürekli.
Dilinizde mi iltihaplanma oluyor?
İkinci dilciğimde hocam, boğazımdaki.
Anladım. Ee, Adnan Bey, şimdi boğaz bölgesindeki problemlerimizde genelde dört konuyu ele almamız gerekiyor.
Evet hocam.
Ben e, aşağıdan yukarıya anlatarak geleyim size. E, eğer mide ile ilgili bir probleminiz varsa, reflü gibi, mideden yukarı asit kaçağı dediğimiz sorun gibi, buna bağlı boğaz problemleri oldukça sık gözükür ve kulak burun boğazcılara gittiğinizde e, biz işte antibiyotikler, bir takım pastillerle size çözüm üretmeye çalışır.
Evet var hocam.
Ama bunu eğer fark edemezsek e, ne yazık ki size kalıcı bir çözüm üretemeyiz.
Evet.
Öncelikle mide konusunda sorununuz olmadığına emin olmak gerekiyor.
Var hocam, doğrudur.
Peki, bunun üzerine bir gitmenizi öneririm. Diğer bir konu, boğaz bölgenizde eğer bademcikleriniz alınmadı ve varsa bunun içerisine, bademcikler içerisine saklanan, daha ziyade beta bakterisi diye halk arasında bilinen bakteriler zaman zaman aktivasyon yaparak bu problemi meydana getirebilir. Uzun süredir gittiğinize göre belki tetkik yapılmıştır ama yapılmadıysa boğaz kültürü ve bunun bazı kan tetkikleri var. Onların yapılmasında fayda var. Ve e, yine ülkemizde çok gözüken üçüncü bir problem de burunla ilgili problemler. E, ne yazık ki ülkemizde burun patolojileri, burun sorunları fazla. Eğer burunda kıkırdak eğrilikleri, etlerde büyümeler, bunu geceleri ağzı açık uyuyorsanız algılayabilirsiniz kendinizde varsa, o sorun halledilmeden boğaz probleminin çözülmesi çok mümkün değil. Dördüncü bir sebep de var ki e, sizde pek buraya iş gelmeyecek gibi gözüküyor. Bu üçünden de eğer herhangi bir sonuç alamıyorsak bazı kişilerde bölgesel mukoza direnci düşüklüğü dediğimiz, yani burundan Yutağımızın alt kısmına kadar olan döşemenin mikroplara karşı direncinin düşüklüğüne bağlı sorunlar da yaşanabiliyor. Ee, onun da özel tetkikleri var. Eğer bunu tespit edersek de bu bölgenin bağışıklığını güçlendirici bir takım ürünler veriyoruz. Garanti bir çözüm üretiyoruz diyemeyeceğim ama bir şeyler çözebiliyoruz yine de. Tabii e, sigara içiyorsanız onun da çok eksi puan olduğunu söylemekte fayda var.
Adnan Bey. <laughs> Adnan Bey, duyuyorsunuz değil mi?
Hocam, şey, evet hocam, bir şey sorabilir miyim hocama tekrar?
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Ee, bana hocam ilaç ismi versem olur mu?
İlaç ismi?
Ee, bir tane inne ismi hocam.
Hayır, isim vermek yok. <laughs> E, numaranızı bırakın.
<laughs> ee, şimdi bir tane bana inne verdiler hocam, ayda bir vurulan.
Evet. Tahmin edebiliyorum ne olduğunu.
Evet. İsim vermiyorum, siz biliyorsunuz zaten.
Tamam.
Evet.
<laughs> Kızmıyoruz.
Evet.
Ben hocam onu yaptırdığım zaman e, doktorlar sürekli onu diyor. Sen bunu yaptırsan üç dört ay bundan çözüm olur diyorlar şimdi bana.
Güzel. Bakın bununla bir çözüm üretebiliyorsanız ikinci söylediğim bademciklerin arasına beta mikrobunun saklanması ile ilgili bir probleminiz olabilir. O zaman e, az önce söylediğim boğaz kültürü ve e, A S O diye bizim kısalttığımız bir kan tetkiki var. Bu tetkik, tetkik yapılarak e, bu tarz bir tedaviye ihtiyacınızın olup olmadığını net olarak açığa çıkar. Bu uyguladığınız depo e, ilaç tedavisi adını biz de zikretmeyelim. E, eğer altı ay süreyle uygulanmasına rağmen bir çözüm üretilemiyorsa bu durumda zaten çok büyüklerde önermiyoruz ama bademciklerin alınmasına bile olay gidebilir. Ama yine tekrar söylüyorum, e, bademcikleri almak burada çok basit bir yaklaşım gibi gözüküyor. Az önce söylediğim mide ve burun kesinlikle bu işin içerisinde gözden geçirilmeli. Eğer sizin midenizde reflü gibi bir probleminiz, eğer sizin burnunuzda solunumla ilgili bir probleminiz varsa kesinlikle bademcikleriniz alınsa da sorununuz devam edecektir. Öncelikle onu çözmenizi öneririz. Cerrahi daima ikinci planda.
Bende ülser var hocam.
<laughs> Adnan.
Midelerimde sadece ülser var hocam.
Midede ülser var diyor.
Ee, Adnan Beyciğim, o zaman önce bir gastroenterolog arkadaştan biz onun çözümünü alalım. Artık çok kolay tedavi ediliyor. Endoskopi e, yaptırmaya çekiniyorsanız çekinmeyin, yaptırın. Arkadaşlar gereken tedaviyi versin size.
Adnan Bey'e çok teşekkür ederiz size.
Oldu. Biz de teşekkür ederiz. Hayırlı günler. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Geçmiş olsun.
Evet, şimdi hastalar var. Bir hasta da benim galiba. Sesim devamlı şu anda kısılıyor. Konuşmakta da zorlanıyorum. Bunun nedeni nedir sizce? <laughs> Kendimle ilgili soruyorum değerli izleyenler.
Şimdi
Sizler de sorabilirsiniz. Doktorumuz burada sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz otuz beş on sekiz on sekiz.
e, Derya Hanım, gırtlağımızda ses teli dediğimiz iki yapı var.
Hı hı.
Eğer arkadaşlar slaytlarımızdan gösterebilirlerse e, devam edelim lütfen.
Hı hı. Arkadaşlar diğer görüntüler.
Devam edelim.
Evet, görüntüler geliyor şimdi. Biz sohbetimize devam edelim.
Ben bu arada konuşmaya devam edeyim. E, gırtlağımızın girişinde bir üçgen e, gibi duran e, sağ sol iki tane ses telimiz var. Biz şimdi konuşurken bu ses telleri birbirine e, bu şekilde vuruyorlar sürekli. İki hareket yap- yapıyorlar aslında. Bir kendi üzerlerinde yılan kavi dalgalanmalar, bir ikincisi de birbirlerine vuruyorlar.
Hı hı.
Ama bunlar çok nazik yapılar. E, bir motorun pistonları gibi çıkır çıkır onlar nasıl yağın içinde çalışmak istiyorlarsa e, bizim ses tellerimiz de böyle nemli, e, sıcaklığı belli bir ortamda çalışmak istiyorlar. Adnan Bey'in sorusundan e, tekrar gelecek olursak, yine mideyle ilgili problemlerimizde e, gelen asidin etkisiyle, e, ayrıca e, burunla ilgili problemlerimiz nedeniyle geriye olan e, koyu akıntıların etkisiyle, yine sigara içimimiz varsa ki siz de onu öğrendik, <laughs> sigara içimimizin yaptığı kurutucu etkisiyle ses tellerimiz e, biraz zorlanarak çalışmaya başlıyor. Bir de bizim Türkçemizin bir özelliği var. E, ses tellerimiz, bizim Türkçemizdeki ses kullanımı ses tellerine yük bindirecek şekildedir. Eğer biz çok fazla konuşma özelliği olan bir iş yapıyorsak, bütün akciğer kapasitemizi bir körük olarak kullanma sistemiyle foniatri dediğimiz veya şan eğitimi dediğimiz şekilde ses çıkarmayı öğrenebilirsek, böyle bir durumda ses tellerine binen yük azalacağı için de sık yaşadığımız ses teli sorununu, ses kısıklığı sorununu çözeriz. Ee, ama yine de basit alınabilecek önlemler sıvısız kalmamak en önemlisi. Şimdi bu modern hayatın getirdiği merkezi ısıtmalar, soğutmalar, klimatize ortamlar, bunlar ne yazık ki hep eksi puanlar bizim için. Yine burunla ilgili sorunlar bizim için hep eksi puanlar. Ee, ilk planda işte alınan sıvının arttırılması, nemli e, hava solunmaya çalışılması çözüm olabilir. Tabii ki e, bu basit bir ses kısıklığı için konuşuyoruz. Ses kısıklığı çok sıradan bir e, kurumadan ses teli nodülüne, polibine, Allah korusun kanserine kadar çok geniş yelpazede ele alınması gereken bir konu. O da ayrı bir durum.
Tedbirler alınması gerekiyor. Tabii ki bugünkü bu ses için özür diliyorum.
Evet.
<clears throat> Hay Allah diyorum. <laughs> Şimdi burun tıkanıklığı için kullanılan sprey ve damlalar zararlı mıdır? Onu sormak istiyorum.
Biz burun e, spreyleri olarak üç grup sprey kullanıyoruz. Bir, okyanus suları ya da izotonik, serum fizyolojik diye bilinen e, spreyler, damlalar. Bunlarda çok fazla bir sıkıntımız olmaz. Çok uzun süreler kullanabiliriz. İkinci grupta ise daha ziyade alerji hastalarımızda kullandığımız hafif steroid içerikli, kortizon içerikli dediğimiz ama bunları da çok ürkmesin hastalarımız, birçoğu iki yaşından itibaren çocuklarda bile kullanımına izin verilen spreylerdir. Bu tarz spreyler. Şimdi bu spreyler kulak burun boğaz hekiminin kontrolü altında kesintisiz üç ay yan desteklerle kullanılabilir. Şimdi sizin esas sorunuz sanıyorum burnu hızlı açan, ilaçlarla ilgili. Bu hızlı açan, isim e, söylemeyelim, e, ilaçlarda tabii ki uzun kullanımında sıkıntı var. Bu tarz ilaçlar bizim burnumuzun içerisinde damardan zengin etlerimiz var. Bu etlerimizin şişmesiyle burnumuz tıkanıyor. Bu damarların üzerine büzüştürücü etki yaparak bizim o an rahatlamamızı sağlıyor. Ancak uzun kullanımında hemen süresini verelim. Bazen işte üç gün, beş gün gibi kısıtlamalar söyleniyor. Hı hı. Bu kadar fazla e, kısmak bence çok doğru değil. Şimdi bu tarz spreyleri, tabii çocuğa ve büyüğe uygun olarak seçildiğini düşünerek konuşuyorum. Çocuklar için ayrı, büyükler için ayrı formları var. Günde üç kereye kadar sıkabiliriz. Hastalarımızın bir uygulamalarını böyle durumlarda kesinlikle gece uykusu öncesine öneririz. Çünkü yatınca burnumuz biraz daha tıkanır, daha fazla fayda görürler. Günde üç kez sıkan bir kişinin bu tarz spreyleri yedi gün kullanmasında, sadece gece sıkan bir kişinin ise kesintisiz olarak on gün kullanmasında hiçbir sakınca yoktur. Peki daha fazla kullanılırsa ne olur? Daha fazla kullanılırsa bu burnumuzun etlerini küçülterek bize rahatlatan e, ilaç bu etlerde bir ters reaksiyon göstererek daha çok şişmesine neden olur. Ondan sonra da e, çok uzun süre tedavi için uğraşmak zorunda kalırsın.